Hadi be Fatih adam, hadi be. Yordun bizi be. Şuraya bak. 37 vurup lose alıyoruz arkadaşlar ya.
Ya iyi ki bir kere sen ne koyayım vurdun ya.
Ondan sonra da 28 vurup lose almışım. <laughs> İki kere vurmuşum abi.
İyi ki iki kere vurmuşsun ya.
Ondan sonra bakıyorum yok.
Geldik.
24 vurup 16 vurup F5 atın chat.
Geldik.
Lobi açık bekliyorum abi.
Bastım oyuna. Her gün illa bu yayını ben açıp kapatacağım zaten.
Abi sana bir tane araba plakasından selam geldi.
Ya OBS gidecek. Ya bir şey olacak. Aleykümselam.
Ankara plaka 06 ABB 024.
<laughs>
<laughs> Adamsınız, sizi izlerken emin olun keyif doruklarda yazmış.
Gelirsin gelir Alp.
Eyvallah. Keyif alıyorsanız ne güzel.
Camı açtım ya oğlum. Geldim ata, gönder.
Türk mü?
Gönder gel. Oğlum biz nasıl win aldık lan seninle o hesapla?
Ne bileyim abi, ben bir de çok kötü oynadım.
Ben de kötü oynadım. Bizim Chamber iyi oynadı.
Gel lobi açık. Bazıları Fatih abi duosu sarıyor diyor. Bazıları bayıyor diyor. Yani biri diyor çok ağlıyor, bırak artık bunu. <laughs>
Oğlum herkes bir şey der. Herkesin ağzı var. Anladın mı?
Delay 15 saniye başlıkta yazıyor.
Abi YouTube'da hala Immo 300. <laughs> Ata.
<laughs>
Eyvallah Kulübali. Yayın hiç kapanmamış gibi ya. Kapattım zart diye açtım ata. Kimse anlamadı bile değil mi? Anlamadınız, anlamadınız. Hiç anlamadınız. Zart diye aç kapı böyle. Twitch bile anlamadı.
Modem bile anlamadım nasıl değiştiğini.
<laughs> Bildirim bile gelmedi abi. Öyle bir klasmandaydı. Değil mi? Ben bakayım senin ayağına.
Fatih abi sen niye Galatasaray'dan ayrıldın?
Anlaşamadık. Yani biz 10.000 dolar istedik.
Ziya!
Dediler 9500. Ya yerin lan dedik.
Ziya!
Oğlum millete manyak manyak bilgi verme, inanacaklar amına.
<laughs> Süper. Yok Manchester City'de yazmış biri.
<laughs> Bizi Galatasaray'ın G'si istemez amına. Aleykümselam Polat Alemdar.
Abi bizim takımımız ne abi?
Ayhan kameraya sığmaz. Benden geniş.
Chosen Fev.
Aynen. Ünlem takım yazarak bağlı olduğumuz takımı görebilirsiniz arkadaşlar.
Oksijen'in kadrosu yok. Futbolist Lig'de BBL'de EMEA'da oynuyor zaten.
Ata Raze'in gidiyor.
Alsın, sıkıntı yok abi.
Ben Bayram Stone aldım.
Sen tamam okey.
Ya da Keo mu alsam? Ne diyorsun?
Sıkıntı yok.
I can play Viper, Brim or Omen.
Tamam ben de Chamber alayım.
Oğlum bu ne? Bu nece konuşuyor oğlum bu? Keo mu?
Killjoy mu alayım, Chamber mı alayım? Ne diyorsun?
Bence Chamber daha efektif olur gibi. Yani silahı milahı ultisi, ne diyorsun?
Öyle mi? Alayım. Benim AP iyi değil ki abi. Dedi ve dün Raze'de 3 ace attı.
Şimdi <laughs> dedi. <laughs> Aynen. Bir kere daha demiştin. Havadan no scope uçan jete no scope atmıştın.
<laughs>
<laughs> Abi 240 Hz monitörü ne yapacaksın? Daha iyi öleceğim. Ölüşümü daha iyi göreceğim. Tabii efendim. Adam shut up diyor.
Tabii efendim.
Can you report Sage, please?
Ben de yes sure dedim.
No, please, I'm friendly.
Why bro, why?
Okay, don't report, don't report.
Oğlum bu ne?
It's
Screamler mi geldi?
Lavun sesi Scream'e benziyor değil mi?
Hmm.
So,
Okey.
care box. I'm blind, I'm full blind.
Helal abi.
Arka var lan, rampa var.
Ramp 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 ramp. Tirem.
Ben senin sesini.
Azer Bülbül gelmiş. Helal.
Low HP Cypher.
Jump.
Half HP less.
Ulan beraber atsaydı. Nice good job.
Nice man, güzel.
Oğlum Vandal mı alsam lan ata? Ne diyor?
Takıl abi.
Takıldım. Phantom aldım ama. Oğlum mid pick diyor lan.
Yahu heal atsana abi, bir canım kaldı ya.
Ben KO ile nasıl hile bıçak atarım anca.
Sage, can you heal me?
Get back by camera.
Aa.
Mid var ha.
Get back by cam.
Dikkat et.
Abi.
Dinked for Sky.
Helal.
Öldü mid, canım az. Guys, I'm low HP.
Benim de az.
Take my Phantom maybe.
Dur bana heal atsın. 5 canım var benim.
Sage low, Sage low, Sage.
Tamam. Sage, heal chamber.
Sage left side.
Heal chamber Sage, not me. Heal chamber.
Thank you. Last A, he's not have dash, he's have... Konuşamadık.
Oğlum adam beni öldürüyordu lan.
He's have sheriff guys. Derken Diamond.
Yes, she's mid, she's going to take my spectrum.
Really?
Nice.
Nice.
Phantom'ımı vermemek için her türlü yola başvurdum.
Al abi Şerif neyse adam aldı.
Burada var da alamadım ananı. Güzel.
Do you wanna go A again?
Ne diyor, duydun mu ata?
<laughs> Ne bileyim eleman.
<laughs> Lan kimse kırmadı değil mi onu?
Under, under, on top, under, on top.
Olayları kes. Nice.
O da mı orada? Ulan o da oraya gelmiş lan. Bir de adamın şerifi var lan ata. Aa lan!
Go heaven.
Okay, I smoke vent.
Cypher can be main. Erken bir bomba.
Left side close, left side close Pivot.
Ne?
Nice.
One to one more, one more.
Nice.
Nice man.
Can maybe raise. Vent, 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 vent.
O. Kaç lan ata?
Kaçtım abi.
Bu A oyuncusuydu.
Önemli info için teşekkürler.
B'de mi oğlum adam? Pillar'da adam arıyor.
Bilmiyorum abi.
Buraya kurdum ya.
How much water?
Vent'ti mi?
Heaven'a geldi adam.
Ananı
İzini buldum.
Helal. Ben fena sattım. Mal gibi öldüm.
Silahlarını toplayın, çabuk.
I go flash ramp race. Don't blind, okay? After I go flash side. Go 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 side. I go flash side.
Abi bu ne flash'ı?
Side flash'ı.
120, 120. He can go.
Vent, one in vent.
Left side close. Adamın pustuğu yere bak ya. Uzak gitsem gibi ölecek orada adam. Şans. Olsun, ele alalım da. Silah arkadaşları kör oldu 5. Silah arkadaşları kör oldu 1.
Kafi.
<laughs> Rakipten kimseyi kör etmemişim. Hatta <laughs> ama o flashlar sayesinde pik alamadılar.
İdeal Kaya oyunu.
Böyle düşün. Anladın mı? Hiçbir şey atmayacağım ya. Kör oldu lan adam.
30, Jett close.
Körüm. Heaven, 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 heaven.
40.
Nice dead.
40 for Jett.
Jett elbow still.
60, 60 for Jett, guys.
Nice. Heaven. Side.
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Ne oldu abi?
Ne oldu lan?
Scope açıldı kendi kendine. What the fuck?
<laughs> Ateş et o zaman.
<laughs> Oh, <laughs> ya bu internet kafayı yedirtir adama. Bu yayını açınca hep böyle oluyor.
Go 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 rush. I close Cypher traps. Go.
Heaven, heaven, heaven. Two more heaven. Omen and Sage. Abi arkayı holdlamanız lazım.
City. City here.
Bir
Behind.
Dostlarımı yok edemez.
Güzel.
Nice. Oğlum adam City'den dümdüz yürüdü çıktı. Bakan yok mu ama? Flash bile atmadı adam.
Cypher, I just
Vent görmedim. Satış wall'u geldi.
Sage'in wall'u ultisi var dedim ya. Koştu öldü.
Dur kırma dur dur. Ha, altımda slow var abi, wall'u kırdın ya.
Oğlum.
Vent. You have wood.
Kill, kill, kill.
Two vent.
Two vent, two vent.
One more vent.
One more vent. Öldü. Last B, last B. Go away, go away, go away.
Last B player, B player. Go away, go away, go away.
Why are you going? Why are you going?
CT'yi yaksan abi. Plant for heaven.
Yakacağım, yakacağım.
Heaven'a kur. Brimstone stay heaven.
I plant here.
Tamam.
Çağımla geliyor.
CT'ye dikkat et. T de gelir. Hiçbir yere bakmıyor bizimkiler.
Evet. Bak aldık böyle de. Sorry ata.
Buradan mentally safe çıkmamız lazım.
Evet.
Not yeah. Side, dashed.
Two ramp. Two ramp.
Push.
Nice. Two ramp dead.
Oha, go.
Spike.
No, no one A. No one A. Two ramp dead. No one.
We have a spike, but we have a spike. Spike. Two more.
Come.
I can get spike.
Going ramp. Sage. Side sky. Nice dead. Last ramp.
Last low HP. Spike. Belli değil.
Onda.
Just have a spike.
Onda. Onda.
Just stay here, okay?
Şimdi dön bence ama. Reis niye gidiyor ki? Aha.
Fazla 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 uzaklaştım.
Helal ata.
Good job, Chamber.
Ya çocuk 2 kill aldı Nate'le ata.
Nice reflex.
Yani hala da gidiyor ya.
Like
Dur koyayım. Sağa geçen yok başka diyorum.
Yeah, I
Info veriyorum. Gidiyor gene sağa atıyor nade'ini. Sola atsa mesela güzel delayleyecekti.
Mid hallettim. Mid. Oy 5.
They forcing. They forcing.
<laughs> Kaç sikecekler abi.
Koştu adam. Tuttuk tuttuk ama. Last to mid. Omen very low left side. Under left side. Nice. Helal. Kodum delisine bak.
Fazla fazla uzaklaştım.
Koşa koşa 148 vurdu be ana ata Sky. One mid. A mı lan bunlar?
Evet, be clear.
Bir tane midde vardı. Omen bıçağı yakalandı. A var.
One outside. Bush.
Geldi abi.
Şurada biri.
Bakıyorum cross'um çıkamaz. Nice abi. Bir kişi var orada ama.
Geri TP oldu.
Şuradan suya gidiyor.
Sudan gidiyor.
Sal burayı bana. Aa, olmadı tamam.
Cypher gitti demek.
Mid'deki wall kırıldı. Kal kal burada kalsana, burada kal. Rampaya bak sadece abi.
Bu da dönendi veya fake atar.
Heaven B.
Mid'de.
B mi?
Is TP mid, maybe heaven. Info? Brim?
I don't know.
Ben deniyorum abi.
Kaldı mı adam?
Eleman heaven, maybe CT Brimstone.
Maybe CT dedin, arkamı döndüm.
CT'de bak CT'den.
Adam A heaven girmiş. Vallahi döndüm vurabilirdim ha. O ne oğlum?
Low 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 HP.
Evet.
Nice.
Valla maybe CT dedin, arkamı döndüm. Omen'la göz göze geldi. <laughs> Adam bakışıyor koyayım adamla.
Ventile trap'im var, tek oynarım.
Var. Ulti bastım. Kal kal, ulti bastım kal.
Left side. One more Sage, one more left side.
Attım oraya molly oğlum. Yemiyor mu acaba molly'yi? Helal. Flashlayayım mı önüne? Nice. Adamlara fena bastık ha ata.
Tabii tehlikeli.
Ananı 5 mid. I can flash for you Sage.
Go flash. B main. Ölme abi.
104 vurdum midde. <clears throat> Evet.
Sen seviyorsun ha böyle agresif oynamayı. Ha? Fatix? Durduramıyoruz seni. Paşam.
Mermim bitti.
Paşası.
Bitmese onu da vururdum da.
Canısı diyor canısı.
22 asistle bitirir. Mid var yine ya. A'ya attım info için. Boş A.
B arkası vardı tek.
Mid de yoğun. Girdi mi?
B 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 B.
Yeah, well.
One minute. They are inside. Use your ult birim.
In B side.
Use your ult. Kötü ulti. Adamlar zaten nade'den kaçmış.
Two mid, two mid.
Two mid.
Jet nerede?
All, all, all. Two more heaven, two more.
Yeah, I'm fucked up. Sky low.
İkisi de orada abi.
One, right?
Helal. Helal sana.
Eyvallah.
Ama sistem hata verdi.
A.
Yes.
Oğlum çıksana reis. Rampa dikkat. Care ramp guys. Care ramp.
Yes, yeah. They castle. Oh my god, there's no smokes on men. You need smokes on men.
Helal.
No one side. He canceled. He canceled the.
Aynen aynen. Site yok.
Okay. Abi ne yapıyorsun?
Heaven'da o da. Heaven'da o da.
Yok. Nice.
Güzel flash abi. Nice.
Eyvallah.
Helal olsun.
Eyvallah. KO'nun kitabını yazdık ha Ata.
<laughs> Biz de bir ince oynamaya çalışıyoruz. Bir ince bak, fazla değil.
Abi çok bağırma, seni dinleyerek uyuyacağım.
Öyle ekstra yapamıyoruz ama.
Abin kasmak istiyor bugün, anladın mı Ata demek istediğimi?
<laughs> Kanı kaynıyor, kanı kanı.
Ha, oyunlardan da belli oluyor ha kasmak istediği. Puan istiyor.
<laughs> Fatih abi ne yapmış bu maç bakalım.
<clears throat>
Üf. 20 asist ne abi? 10.
<laughs> Her yerdeyiz.
Abi iki maçtır benim üstümdesin. Demek ki benim bottom frag olmam <laughs> gerekiyormuş.
<laughs>
Kazanmamız için. Ben 50 vurunca kaybediyoruz.
Bana da öyle diyorlardı CS'de. Abi sen 30 vurma, sen 30 vurunca yeniliyoruz <laughs> diyorlardı. Ata da şaşırdı yazıyorlar.
Ha.
<laughs>
Bak abi kafi anladım. Ben 10-15 vurayım. Altlarda takılayım.
Yeter ki yenelim. Ben de 5 vurayım.
Heh.
Yeter ki yenelim ama.
Sen vurman lazım senin.
Fatih Kayomen.
Tam bir takım oyuncusu. <laughs>
Modric misin abi? <laughs> Ama şimdi Benzema'm yok şu an.
Bir ara Luka Modric'e sövüyorlardı.
Ama Benzema'm gelecek. Bu maçta Benzema'm geliyor. Ben hissediyorum. Ata geliyor. 40 vuruyor bu maç.
Tabii efendim.